Tabii ki.
Kurban eyledim.
Hani nerede kurban hani?
Boşluyor musunuz? Yok abi, boşluğuma yok. Davarı götürüyoruz biz.
Boş durma. Tavak köpekler abi.
Yok değil mi?
Tavak yanına geldik ama bize kurban kesecek diye bekliyoruz. Adam uyuyormuş ya. Bizi karşılamıyor bile.
Ben evimde, ben evimde yatıyorum kardeşim. Beni niye rahatsız ediyorsunuz ya? Hayır.
Hadi bak ya.
Çık dışarı.
Hadi gel hadi gel. Heş.
Nasıl benziyor değil mi?
Baksana.
O da kuyruk tutsa çok güzel olur.
Merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Eren kardeşimle beraber Çayırlı Çilhoroz köyüne gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Tabii ki Mert Yılmaz kardeşimizi ziyarete gidiyoruz. Ee, iki senedir gitmek istiyordum ama bir türlü gidemiyorduk. Vakit de bulamıyorduk. Ee, bugün Eren de müsaitti, beraber gideceğiz inşallah Eren'cim.
Bugüne kısmetmiş o zaman.
Aynen, normalde motorla gitmeyi düşünüyorduk ama çok sıcak, yanarız pişeriz valla.
Aynen, çok sıcak havalarda
Asfaltın sıcağı da bizi mahveder. En iyisi dedik arabayla gidelim. Arabayla çıktık, devam ediyoruz. Ee, hem bir video çekeriz hem e, ziyaret etmiş oluruz. Sizler için de gezmiş oluruz.
gezmiş oluruz.
Nere, neresi vardı orada Eren?
Turna Çayırı.
Turna Çayırı. Turna Çayırı'nı da çekeriz aynen, barajı.
Baraj var burada.
Bakalım orada e, güzel içerikler üretmeye çalışıyoruz sizler için de arkadaşlar. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Ara ara yoldan da kesitler çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Burası da Çamlık mevki. Ee, Erzincan piknik alanlarından bir tanesi. Buradan şimdi Çayırlı'da, Çayırlı'ya normalde merkezden, e, Mercan'dan, Erzurum yolundan Mercan'dan Çayırlı merkezden de geçiliyor. Ama biz buradan kestirmeden gideceğiz. Oradan yüz otuz üç kilometreydi Mert'in olduğu bölge. Ee, buradan yetmiş beş kilometre gösteriyor. Bakın burada bir ara at binme yerleri falan, yani atlar vardı, biniliyordu falan. Oradan hatırlıyorum, hatırladım. Ama bir şey çok yakın değil ya, ben biraz yakın hatırlıyordum Eren burayı.
Burası yakın. Demek sen yanlış hatırlıyorsun ya biraz.
Hmm, demek ki. Burada tabelamızda ne yazıyor? Camımız da çok kötüymüş ya.
Önden çek.
Demirözü Çamur. Çayırlı Deve Korusu. Biz Çayırlı'ya doğru devam ediyoruz.
Deve korusu.
Deve korusu mu? Korusu mu?
<laughs> Deve korusu.
Bizim burada şimdi devam ediyoruz. Bizim katil de arkadaşlar bu arada burada. Onu da çekim yapacağız.
Allah Allah, katil burada mı?
Katil burada <laughs> aynı.
Nerede?
Yol kestirme ama. Arkadaşlar neredeyiz şu anda? Çayırlı'nın dağlarındayız. Deve korusundayız arkadaşlar. Buradan ileri doğru Mert Yılmaz'a doğru gidiyoruz. Burada e, YouTuber'lardan Uğur Çağlar var. Cihan kardeşim var. Katil de burada biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi katilde daha sonrasında ziyaret edeceğiz dönüşte. Onu da ayrı bir içerik, ayrı bir video olaraktan çekeceğim. E, şimdi yolumuza devam edeceğiz. E, ne yiyor burada hayvan? Kurumuş. Şairler yiyordur. Başka bir şey yok ha. Ha buralar bozukmuş ya.
Buralar yeni yapılıyor ya.
Başlattı o.
Zoomla. Oo, ta sonlarda zoomlasana bir. En sonunda bayağı varmış lan cadı. Burada çok insan var.
Buralar karabalık ya.
Bak dere akıyormuş, akıyor.
Aynen bak ama az olmuş ya.
Baharın coşuyor mu bura? Aa, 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 aa.
Baharın çok ya o zaman.
Abi burada hep ahır yapmışlar.
Buralar biz geldiğimizde yoktu kimse. Bak şu an dolu.
Burada şey mesela bizde ahır yok, koyun akşam gidiyor sabah geliyor. Eren.
Burada mı?
Yo, bizde genelde yaylacılıkta ahır yok. Baksana bunlar ahır yapıyorlar bir de. Bunlar aynen ya, bizde böyle yaylacılık olmaz.
Beğenmedim mi?
Koyun içeri koyuyorlar, koyun yazın içeri girer.
Sıcak ya, belki o yüzdendir ya.
Aynen, biz mesela akşam saat e, altıda giderdik Eren. İkinci gün dokuzda gelirdik. Orada da var değil mi?
Orada ileride de var aynı. Buralar hep çadır. O zaman bu su bağır çok akıyor da şu an.
Soğuk su mu yoksa ılık mı?
Bu soğuk. Bu.
Alabalık oluyor mu?
Hı hı. Aynen.
Vallahi mı? Alabalık.
Alabalık bu zaten Turna Çayırı'na gidiyor bu su. Yani benim bildiğim.
Öyle mi?
Hı hı. Tam emin değilim ama oraya gidiyordu.
Şu giden motorlar kesin Turna Çayırı'na gidiyorlardır.
Olabilir, orada gelip balık tutuyorlar.
Hmm. Şu ne sallanıyor, çok rahatsız ediyor beni ya.
Ses mi?
Hmm. Masamızı sandalyemizi de aldık Eren, biz yolda da oturabiliriz.
Ama şurası güzel o zaman.
Mert, Mert Ali abi denk gelmiş, burada bekliyoruz.
Otel, Mesut Otel tarafın.
Mesut Otel Yaşar Dedem yapmış.
Demek ki.
Aa, Karataş'mış burası. Alabilir miyim ben?
Ah.
Arkadaşlar şurası da Karataş köyü.
Bu da bayağı şey.
Hayat var.
Suda hayat var.
Dostlar Turna Çayırı'nın taşına geldik şimdi. Buradan gidiyoruz. Meşhur Mert'in resim çektiği yerler buralar. Böyle biraz üst kısmında bir yol var.
Sol tarafta kalıyor.
Solda mı kaldı?
Aynen.
Ne rüzgar var burada ya.
Ya bu kadar rüzgar olacağını ben tahmin etmedim.
Normalde hep böyle değil mi?
Sana söyleyecektim, sen dur bir yere kalın. Geçen sene ben pişman oldum da.
Ama benim gömleğim var. <laughs> Tabii ben tecrübesiz gitmem ya.
Gerçekten.
Mert Yılmaz'ın köyü de bu karşıda kalıyor.
Vay vay vay. Vay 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 vay. Oo. Şimdi Çilhoroz'a doğru döndük arkadaşlar. Gidiyoruz Çilhoroz'a. Çilli horoz, Çilhoroz.
Şimdi orası.
Çilhoroz. Şey de burada değil mi? Sen tanıyor musun? Bizim Serdar falan var. Onlar burada değil mi?
O zaman ben buraya Ford'la geldim.
Sen arabayı buraya vurdun ha.
Vurdum. Hem de hiç altını bile sökmedim.
Sayın Yılmaz. Senin için ne yollara geldik bak. Dursun amcacıma selam olsun burada. Vay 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 vay. Geldik arkadaşlar. Oran mı Mertler? Neresi?
Yo yo daha Mert'in en sonu. Sen gitmesen.
Oo.
O zaman buradan sağdan yukarı.
Sağ mı? Sağ mı?
Aynen sağ sağ.
Sağ.
Sağ solunu biliyor musun?
Sağ.
Sağ. Sanki Dursun işte mi orada acaba?
Ha? Ev ne güzel ya.
Orada birileri.
Taş ev, taş ev.
Değil mi?
Oo.
Şurada var o zaman aslında.
Ne?
Hani burada var da nerede göremedim ya.
Kimin? Ee.
Kapatayım.
Aa, buradan ne tarafa? Ha, tamam gördüm.
Soldan.
Kapatma, durdurmaya bassana. Durdurma alttaki var ya.
Kapıda bile karşılamıyor bizi ya.
He ya. Şu iki dakika çalışsın. Biraz soğusun kendini. Mert Yılmaz'ın yanına geldik ama bize kurban kesecek diye bekliyoruz. Adam uyuyormuş ya. Bizi karşılamıyor bile.
Ben evimde, ben evimde yatıyorum kardeşim. Beni niye rahatsız ediyorsunuz ya? Hayır bir şey.
Hadi bak ya. Ne haber Mert'e?
Misafir kabul etmiyoruz biz ya.
Ya valla zaten belli. Tek dönelim zaten, ben dedim nereden geldik?
Gelin şimdi size güzel bir kebap yapalım. Ondan sonra.
Ölü koyundan mı? <laughs>
Bir tane hasta bir tane. <laughs> Bir tane hastam da biraz kardeşim.
He, ne yapıyorsun Mert'cim?
Eyvallah o zaman sen ne yapıyorsun?
İyi sağ olsun, senin için düştük yollara geldik. Kilometreler, dağlar, taşlar.
Gel, gel ya. Nasıl yol bozuktu değil mi?
Şu şey, nereydi orası? Ee, yok şey...
Bizim yol ya onu diyorum.
Deve korusunu geçtik.
Deve, deve korusundan sonrası.
Oraya geçtik. Biraz daha geldik. Oradan sonrası bozuktu. Yoksa oraya kadar...
Hep çalışma var.
Allah Allah.
Kanka biz hızlı geldik. Oradan sonra yavaşladık.
Bu yol bizim yol çok kötü ya.
He ya. Bura mı?
He.
Burayı neyse. Bu arada çok kötü ya.
Allah Allah değil mi?
Karataş'ın ara var ya. Orası da çok kötü.
Çoğu yer kötü, hep çalışma var.
Niye lan? Çalışma mı var?
Hmm. Hep belirli belirli çalışma var.
Mert'im bereketli olsun. Koyun sağıyorlar herhalde.
Aynen.
Sen ne yapıyorsun kardeş burada?
Ben de buzluğa oturdum geldim. Burada analiz yapıyorum. Gel biraz, gel sen bir köpek göstereyim.
Tabii.
Köpek yok biraz. Ha, köpek göstereyim sana.
Vay. En iyisi sende değil mi kardeş?
O, o en iyisi piyasa.
En iyisi. Piyasanın
Güzel.
Hangisiymiş o?
en iyisi sende.
Ha?
Hangi köpek?
İstisnasız.
Güzel kanka. En iyisini gösteririz.
Şu şeylere bakıyorum da.
Neye bakıyorsun ya?
At kimin ya? Biraz at binelim Mert'ciğim.
Millet elden çekme ya terbiyesiz.
Daha çok at binmek istiyor musun Ozan?
He?
Hele bak ne ciddi millet elden zoomluyor ya. Utanmadı ya. Bizim köyümüz köyde kardeşim.
O o işi sen iyi yapıyorsun be.
Aa, kamerayı almış eline.
Sen sen kö Ozan onu boş ver.
Almış yok Aygır, Aygır, Aygır Göl'ün tepesi.
Aygır Gölü'nü boş ver. Bizim köyden nerelere zoom yaptığını söyle arkadaşlar.
Gel, haydi bakayım gel, gel köpekler bakalım hadi.
Aa. Tamam hadi gidelim. Giymiş kuşanmış bir de.
Yok yok ben her zaman hiç çıkmıyorum. <laughs>
Barut. Zincir sesini duydu hemen. Koştu Merto.
Hadi o zaman bir. Kork. Şşş, tamam tamam tamam. Sana köpek getiriyor sandı ya.
Ee bak bak direkt arabaya gidiyor bak.
Arabayı tanıyor. <laughs> Ozan Bey geldi bak.
Barut.
Atla işte. <laughs> Yanlış kişi.
<laughs> Atlıyor vallahi direkt. <laughs>
Git Ozan oğlum, geç Ozan.
Ya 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 ya.
Şunu bağlayalım mı?
Baba zorla.
Vallahi şimdi onun üstüne atlamadan bırakmaz ya.
Allah.
O gelenekse.
Gelenek. Arkadaşlar şimdi Mert'in köyüne geldik. Burada ne yapıyorlar orada? Yonca mı biçiyor? Gümüş. Canın sağ olsun abi. Parasını Mert ödüyor. Tamam abi. <laughs> Mert'e bu Bozon'un oğlu mu?
Bozdan ne olur?
Valla.
Kesin oraya götürek. Çok benziyor. Ama çok güzel zaten Ozan abi.
Hmm.
Yavrular da bunun da.
Bu benim beğendiğim köpek bu muydu? Bir tane daha mı vardı?
Ha bu.
O boyundan sıyırmasın.
Bunun bir kardeş daha var aslında. Ne güzel bu.
Ama kaç yaşında bu? Biraz küçülmüş. Nereye gitti? Tyson'a zıt mı bu? Ne yapıyor?
Aha, gel.
Bozo. Bunun adı ne?
Adı yok.
Arsız.
Aslı kral. Adama çok gülüyor bu.
Barut. Barut'la nasıl?
Yavaşla. Barutlar beni çıltanıyor ya.
<laughs> Geliyor vallahi.
Köpeklerin arasına hep oldu.
Hışt, hadi hışt.
Bunlar çok şey lan o.
Allah Allah.
Ya zıplar. Kaçtım. Tut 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 tut.
E Tyson Bozo'nun oğlu muydu?
Bunlar ondan bir yaş büyük de Tyson'da.
Değil mi?
Kaç. Yaklaş yaklaş. Yaklaş ama şeyine girme tutarsın.
Tyson. Tyson. Deli Tyson.
Şu an Bozan oğlanın üstüne her şey mi? Ben benziyorlar birbirine abi.
Tyson. Aynen aynen benziyorlar da. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ama bu daha benziyor. Ve
Bu biraz daha cesur ve daha güçlü yani.
bana göre bak benim kalemde köpek o.
Hem bize bozan yavrular da bozo bu kadar değil. Bu iyi bir ayı gibi.
Aynen.
Bundan bir yaş büyük yani.
Sakin, çok şey yapmıyor herhalde.
Tuttu mu bırakmıyor Ozan abi. İşte evet.
Hangisi o mu? Vallahi. Onlar nereye gidiyor?
Davara gidiyor.
<laughs> Davar evde diyor.
Has. Bir de bunlar sürekli birbirini görüyor ya Ozan abi.
Hmm, iyi iyi.
Ke keş de çıkardı zaten.
Keş nerede?
Keş.
Köyün lider keş ama.
Öyle mi?
Heh.
Bu keşe yanaşıyor mu?
Yanaşıyor ama lider keş yani.
Şey karışmıyor ama keşte mi?
Yok. Bunlar bir de yavruluktan yanında büyümüşler ya. Köydeki diğer köpekleri de boğuyor.
Hmm, iyi be.
Nasıl benziyor değil mi?
Baksana.
O da kuyruk tutsa çok güzel oldu o zaman.
Tyson. Gel. Videodayım şu an tekrar. Mert seni göremiyorum kanka.
Belki
<laughs>
hani Bozo'ya benziyor o zaman bunlar ya. Bozo çok andırıyor.
Aynen aynen yok. Ama bu daha andırıyor. Bu ağız yapısı.
Biraz daha annesi gibi Anadolu çoban olmuş.
Bunun ağzı daha büyük sanki değil mi?
Yok o biraz daha sarkık o zaman abi.
Yo yo şey uzun.
He, uzun. Bununki biraz sarkık.
Bak bunun uzun ya.
Dudakları çok uzun. Direkt dudakları şey yapıyor.
Mert Yılmaz.
Çok güzel yavrularımız vardı ama iki üç yıl önce hepsi öldü. Hepsi bundandı.
Vallahi.
Şimdi Erhan abi'de bir tane var işte.
Öyle mi Eren'cim?
Bir on üç yaşıyor. Onu da gidip Erzincan'a gidince çalacağım arkadaşlar.
Bir tane. Ben sana dedim bu diğerini de var.
Herkes açıklamam yapalım. Nasıl Erhan abi yavrum?
Yavru iyi şu an.
Mert bu şey Eren bu kanıttır. Çalacağım dedi.
Erzincan'a gittiğiniz zaman kardeşim altı yedi tane yavru vardı. İki gün içinde hepsi geçtik hastane aldı. Bir, bir Erhan abi de Erhan abi kurtuldu.
Ben sana dedim.
O da buradan erken gitti diye.
Ama Erhan abi şey e, beyaz yani. Dişinin babasından çekmişler. Dişin babası gibi. Şöyle çayır bir şey orada.
Bu şimdi adamcı mı?
He.
Hı?
Bunun bir kardeş daha vardı, ne oldu?
O biraz burada hasta biraz o zaman abi ya.
Vallahi zayıfladı mı?
Hı. Bu da bilmiyorum hangi ahırda ama onu da çıkarırız yani böyle.
Hmm, bakarız. Ben bunlar yani açıkçası tabii ki keşi seviyoruz. Keşe laf etmeyelim burada.
Ondan fiziği falan farklı bunlar.
<laughs> Ama ben gerçekten çok beğeniyorum bunlar.
Bunlar daha fizikli.
Amcanınkileri daha iyi beğeniyorum açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü bizim eski tip köpeklerin kalemindeler Mert.
Hepsini ben öğrettim Ozan Bey.
He?
Hepsini ben öğrettim.
Ay.
Hadi reklamımız yok ya. <laughs>
Sen de reklam yaparsın kardeş. Yapmıyorsun, yapsan.
Çeşit de çıkaralım. O da ne zamandır boğuşlarda çünkü üç köpekte bir şey birden boğuştu.
Aynen. Keşi.
Dişi koptu.
Kanka bak bu köpek gerçekten ya. Tam kalemim.
Kilitlettim bırakmıyor. Burada burada çok güzel gidiyor. Fazla bunları bırakamıyoruz. Buna bırakınca tek bırakıyoruz yani.
Şimdi bunu bırakmıyorsunuz mu hiç yoksa?
Yok bırakıyoruz ara ara ama.
Hmm. Gelip gelirse buraya Tyson'a birbirine girer he. Ha sizin buralarda kurumuş. Ne yiyor burada hayvan ya?
Nasılmış o zaman? Yok sizin yeri harika. Sen evde alışmışsın evin yanında oturmaya.
Kanka. Ya bırak. Otarmıyor kardeşim. Dursun amcam dediği gibi otarmayı bilmiyor ki diyor.
Evin yanında, evin yanında oturmaya alışmışsınız. Her gün dağa çıkın ne olacak ya?
Dursun amcam diyor ya. Bilmiyor diyor kardeşim otarmayı. <laughs>
Dağa çıkın ne olacak o zaman? Her gün
Kanka yok aynen. Bir de toz kalkar şimdi burada ya.
Tabii canım. Hadi bu bağlayalım keşke.
Tamam bağla getir hadi. Mert buralar eski ev yerim buralar ne?
Ya geri çekin, ben geri
Vay.
Baba geliyor.
Baba burada he. <laughs> Geliyor.
Çık dışarı.
Hadi gel hadi gel. Keş. Aslanım keş. Hayvan gün yüzü görmemiş.
Ne gün yüzü görmüş ya.
<laughs>
Hani davara götürüyorsun. Şimdi biraz, biraz, biraz onu götürüyor Tyson abi.
Hmm.
Tyson havlıyor da bu şey bıraktığın zaman karışmıyor birbirine.
Ver bana keşi.
Sen video çekiyor ha.
Ver bana keşi kardeşim.
Tamam keşmeş var mı?
Ver keşimi, ver keşimi.
Götür bırakırsın köpeği.
<laughs> Boğulsun diyor. Al. Eren.
Bir şey yaramıyor ya.
Abi valla video çekiyoruz. Linç yersiniz valla.
Ha. Bacak bacak.
Keşo. Yani şöyle keş fenomendir. Yani ufak bir şeyde linç yersiniz. <laughs> Keş. Keş.
Ee?
Zincir kopuyor diye keş gidiyor.
O zaman bu tarafa gideceğiz ha.
Şu an öyle mi, burada mı?
Şuraya şuraya gidiyoruz ya.
He tamam. <laughs> Oraya mı gidelim?
O tarafa gitmiyoruz. <laughs>
Hadi getir o zaman abi.
Tamam hadi keşe.
Köpek bak yerine yapmıyor ha.
Köpek işe, işememiş içeride.
Ee, ne sandın ya? Öyle temiz köpek.
Kanka keş şu an kaç yaşında?
Beş.
He?
Beş.
Yaşlanmış he.
Zaten abi çoban köpekler için çöküyor yani.
Ekelik şu bir. Arkadaşlar şuraya bakın Eren'cim, yakından göster.
Ne?
Yumurta koysan üzerinde durur. Adam bakmış.
Ya zayıf köpek, zayıf köpek ya.
Adam bakmış. Tabi bedava mamaları alıyorsa.
Bu Anadolu çoban köpekler çok erken çöküyor ya.
Aynen.
Bozo on beş yaşında yine devam diyor.
Ya ama şöyle mesela.
Bunlar var ya on yaşına gelse giderler yani.
E bir de şey değil ha. E, çok kaba köpek bir de.
Erken, erken çöküyorlar ya.
Aynen. Bacakları taşımayacak seneye burada.
Vallahi.
Vallahi.
Anadolu çoban köpekler Malatyalılar kangallar kadar yaşlı şey yapmıyor.
Eşler araları iyi değil mi bunların?
Vallahi o havluyor sürekli ama yani dağa bırakınca çok iyi.
He.
Ama ne zamandır ama yok abi bir şey yapmıyor bak.
Bunun yüzünde yara var hala.
Çok sabır.
Ya.
Dişi kopmuş o günler oradan abi.
Ne?
O günler üç, üç köpek de boğuştu.
Dişim koptu. Eren yaklaş bir.
Şu, şurası. Az dişini koparttık. Bak şu var ya gitti.
Hadi ya.
Bak şuradaki dişi yani.
Hmm.
Üç tane birden boğuştu. Bundan kardeşleri var. Sarılar.
Hı hı.
Dörtlüsü var. Bunlar boğuşmak zorunda kalınca.
Eren onu bir durdurup keşke benim bir resmimi çeker misin kardeşim?
Bitiriyor mu videoyu?
Bir, onu bitir aynı. Ne oldu bu da? Mert zıtlaşıyorlar bunlar.
Ya bu köpek ona hiç karışmıyoruz abi. O da karışmadığı için.
Ba- dayılık yapıyor babaya. Liderlik mi?
Eli bekliyor. Onu karıştırmıyor. Dumayla karışmıyor. O da diğer köpeklerle beraber.
Hiç boyatmadı ya. Şuraya bak ya.
Ee, annesi çekmiş oradan abi ya.
Keş.
Baba o. Geldin aileyi karıştırdın ya. Babayı ola
Dur hele dur daha babanı sana düşüreceğim hele dur.
Vallahi sen köpeklerden başlamışsın sen.
<laughs> Şimdi Dursun amcanın yanına gidince sen gör.
O zaman bir ortalık karıştır. Vallahi ya.
Şimdi Dursun amca diyeyim, Dursun amca bu kuzuların hali ne? Yazık günah. Kuzular bunlar Mert'e.
Bunlar görmedim.
<laughs> Dur bir kuzuları göreyim ya.
<laughs>
Bereketli olsun.
Sağ ol, Mahsun Reis oldu.
Oo, Mahsun Bey buradaymış. Mahsun. Benim gideyim nerede Mert'im?
Gidin öldü.
<laughs> Nasıl öldü ya?
<laughs> Rahmet hele.
Tamam bir an kuzu, koçları görünce bir kör oldum, dedim ki şaka.
Ev koç bunlar kuzular.
<laughs> Ha, bereketli olsun kardeşim. Kuzu yine ölü.
Neyse ya kuzu koçlar kadar da bak.
Zayıflığını kastediyorum.
Senin o zagar kuzularına karıştırma.
Kardeş şuraya bak. Arkadaşlar şu kuzu yani canlı mı?
Hangisi ya?
Abi bu kuzu ne bu ne ya?
Senin zagar kuzularına karıştırma.
Bak bak şu kuzu ne abi şu?
Seni koyunlarına kap, seni koyunlarına kapalar mı?
Et mi? Zayıflar kardeşim, otarmayı bilmiyorum.
Seni, seni koyunlarına kapalar mı kuzular ha?
Dursun amcam doğru söylüyor.
Ahmet.
Bunlar Mahsun yavrular mı hepsi?
Sen ilgilenme hadi gidiyoruz.
Benimki nerede? Benimkini göster ondan sonra.
<laughs> Öldü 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 öldü.
Hayır benimkini göster ondan sonra.
Bilmiyorum işte on beş milyar getirsen biri senin olacak o zaman.
Ne on beş milyar ya.
<laughs>
Bedava verip işte para veriyorlar, almıyoruz kardeşim.
O zaman biri senin olacak işte. Sen bedava aldın ama sonra ne oldu? Sen konuştun mu yani? Bedava maldan hiç hayır gelmez.
Sonra şey diyor.
O zaman bunu unutma.
Sonra laf söylemeye başlıyorum diye.
Evet.
Bu <laughs> gene.
Bunlar var ya aşağılık adamların verdiği mal, mal olmuyor. <laughs>
Ay, İyi eğlendik ya.
Çok sıcak Ozan abi ya.
He burası bizim oradan sıcak sanki ya.
Köpekleri de öğlen vakti köpekleri de içeri alıyoruz.
Yok. Tamam bizimkiler öğleden sonraları yakın evlerin yakınına gittiğimiz için tarlalara götürmüyoruz.
Hı?
Ee, içeride deliriyorlar. Bir bahuzu tutamıyoruz. Duvarlardan atlıyor.
Öğleden sonra bunlar geliyor davara.
He?
Öğleden sonra bunlar geliyor.
Sabahlar bağlı mı o?
Sabahlar da açık mı yani diyorum.
Hmm.
Sabahlar bunlar daha şey oluyor.
Arkadaşlar o kadar sıcak ki telefon kasıyor artık, ısınmış. Ama ismi değişti. Yetiş.
Davara ne götüreceğiz abi?
Yetiş, yetiş.
Davara ne götüreceğiz?
Yetişim, yetişim, yetişim.
Abi onu yer, onun yerine ben.
Çikolazon en birinci köpeği.
Onun yerine ben vereyim abi. elli bin liraya vereyim ben sana onu. Onun yerine.
Dur çek.
Nasıl anlamadım?
elli bin liraya Mert'in yerine ben vereyim sana abi.
Hocam onun bacakları maşallah biçim la.
Daha yeni ki o.
Yürü, yürü, yürü.
Ha. Hangisi?
Şu arkadaki. Kaç aylık?
O da iki yaşına girmedi herhalde ya. O onun yavrusu. Mert bu kimin?
Dişi işte.
Öyle mi?
Yavruların annesi.
Ha ölen yavrular ölen ha.
Bu ne? Bu da başka köpek mi? Demir köpek mi?
Demin ki o.
Kaç tane daha var onda başka?
Onun bu kadar amcasının var.
Ha. O kırmızı da güzel, bütün güzel.
O asıl köpek o.
Gerçek mi?
Tabii ki. Hani nerede kurban hani?
Hocam siz bunu boğuşturuyor musunuz?
Yok abi boşlama yok. Davara götürüyoruz biz.
Boğuşturma.
Ha yok değil mi?
Tava köpekler abi.
Ha?
Tava köpeği boğuşturulur mu?
Şimdi. Davara ne götüreceğiz?
Arkadaşlar burası da Uğur Çağlar'ın çiftliği. Araba dönüyor ha.
Kayıyor değil mi?
Kayar ha.
Böyle el vurursun ya sakın gibi kayar.
Ya yani neler neler ha.
Ya ne ya ne ya.
Artık herkes buna şey diyor. YouTube arabası.
Sen izle. Vay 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 vay.
Bey. Lo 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 lo. Yol nerede? Akü yok.
Var kablo. O zaman.
Ee, şimdi Mert Yılmaz kardeşimle görüştük, çıktık, geldik. Ee, şimdi bir sonraki videomuz katille olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.